Rusya'da yetmiş bir kişinin hayatını kaybettiği uçak kazasının sebebi belirlenmeye başladı. Geçtiğimiz pazar düşen uçağın bulunan kara kutuları kazanın nedeninin Pitot adlı bir hız sondası olduğunu gözler önüne serdi. Tıpkı iki bin dokuzda Paris-Rio seferini yaparken düşen Air France Hava Yolları'na ait yolcu uçağındaki gibi bu sondanın donduğu ve pilotları uçağın hızı konusunda yanılttığı sanılıyor. Ölçüm aygıtının donmasının nedeni ise ısıtma sisteminin çalışmaması. Fakat bu durumun bir teknik arızadan mı yoksa pilotlardan mı kaynaklandığı henüz bilinmiyor. Bununla birlikte Rus yetkililer uçağın önceki on beş seferinde sondanın sorunsuz çalıştığını belirtiyor. Moskova'dan Orsk şehrine giden Saratov Hava Yolları'na ait yolcu uçağı kalkışından sadece dakikalar sonra altı mürettebat ve altmış beş yolcusuyla radarlardan kaybolmuştu. Kazanın ardından Saratov Hava Yolları iki bin dörtten beri hizmette bulunan Antonov tipi uçaklarını seferlerden çekmişti. Kazadaki yolcu uçağı ise ilk seferini iki bin onda yapmış ve geçtiğimiz Ocak'ta gerçekleştirilen detaylı kontrolde hiçbir arızayla karşılaşılmamıştı.